Hocam bir izleyicimiz diyor ki insanın başkalarının hatalarını tabii yüzüne vurmamak gerekir. Bunu biliyoruz da diyor. Hani herkes bir olmuyor ya da yapılan hata da bir olmuyor. Bazen öyle hatalar oluyor ki yani çok büyük, başkalarını da etkileyebiliyor. İşte hakikaten başkalarına zarar veren şeyler de olabiliyor. Bu durumda da mı adamın hatasını sineye çekeceğiz diyor. Yani hiçbir şey söylemeyeceğiz.
Şimdi bu ince bir konu. Hassas bir konu. Eğitimle alakalı bir konu. İnsanları tanımak gerekir. Hemen birden de tanınmaz bu. Kitap okumakla da tanınmıyor. Biraz da zamana yaymak gerekiyor. Şimdi kitaplar okurken mesela ahlak kitaplarında Muhammed Ademi Hazretleri'nin Berika kitabı var. Oradan alınarak mesela İslam Ahlakı isimli bir kitap var. Orada da uzun uzun anlatılıyor. Mesela bu İmam Gazali Hazretleri'nin İhya kitabı var. Orada da anlatılıyor. Bir hadis-i şerif naklediliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki Allah-u Teala'nın ahlakı ile huylanınız.
Evet.
Bu açıklanırken buyuruyor ki mesela buyuruyor. Allah-u Teala'nın sıfatlarından birisi settardır. Peki settar ne demek? Günahları örtücüdür. Yani günahları örtücüdür. Müslüman da din kardeşinin ayıbını, kusurunu örtmesi lazımdır. Allah-u Teala kullarının günahlarını affedicidir. Müslümanlar birbirlerinin kusurlarını, kabahatlerini affetmelidir. Allah-u Teala kerimdir, rahimdir. Yani lütfu ihsanı boldur ve merhameti çoktur. Müslüman da cömert ve merhametli olması lazımdır. Bütün güzel ahlak da böyledir. Şimdi İslam alimleri bunu böyle, bu şekilde de bildiriyorlar. Okuyunca izleyicimizin, dinleyicimizin hatırına gelen o sualde geliyor. İyi güzel de. Yani örtelim, affedelim, hep ihsan edelim. Hepsine mi? Hepsine değil. Mesela insan psikolojisi, çocuk terbiyesi, pedagoji. Şimdi bazılar vardır. Mustafa Bey siz de tabii yıllardır aynı şekilde öğrencilik yaptınız, lise okudunuz, ondan sonra üniversite okudunuz. Bu dönemde aynı şekilde arkadaşlar tanıdınız. Bunca zamandır aynı şekilde çeşitli hizmetleriniz oldu. İnsanlara bakarken bakıyorsunuz bazı insan vardır. Yani yaptığı bir hata var. Şöyle bir bakıyorsunuz, ters bakıyorsunuz hemen toparlar. Bir daha da yapmaz.
Hata yaptın anlar.
Evet. Bazısına evladım yapma dersin. O da ona yeter. Bazısına bizim oralarda bir şey söylerler. Tükürsen yağmur yağdı sanar. <laughs>
Oralı bile olmaz ya.
Ya ortaya anlatıyorsun, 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 anlatıyorsun. Yani hala anlamıyor, hala anlamıyor. Hani meşhur böyleleri için de adam yel değirmenini anlatıyormuş ya. Yel değirmenini anlatmış, anlatmış, anlatmış. Adam demiş ki tamam demiş ya, ben ahmak değilim ki anladım demiş. Ama adam ömründe hep su değirmeni görmüş. Rüzgarla dönen ve o işte pervaneyi çevirecek, ondan sonra dişliler hareket edip bir değirmen görmemiş. Hep su değirmeni gördüğü için demiş anladım ben ahmak değilim. Ama demiş bu değirmenin suyu nereden geliyor? Sen onu anlat bana. <laughs> Şimdi dön başa bir daha. Dön başa bir daha. Dolayısıyla şimdi herkese anladığı dilde konuşmak gerekir.
Bakın İmam Gazali Hazretleri'nin kitaplarında da var. Şimdi İmam Gazali Hazretleri kendisi eğitimcidir. Şimdi zamanımızda var. Efendim dayak yok da falan filan. Eğitimde dayak var. Ama nasıl var? Demokles'in kılıcı gibi var. Asılı durur, kullanılmaz. İnsan tabiatı zoru görmediği müddetçe kaytarır. Şimdi mesela Anadolu coğrafyasında yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hemen hemen hepimiz diyorsun kırmızı ışıkta geçmemek lazım falan. Polis yok. Bas git. Enayiler orada bekliyordu, ben geçtim gittim. Tavrımız bu değil mi? Tavrımız bu. Ondan sonra da otururuz. Ya adam Almanya'da bir kırmızı ışıkta geçse var ya, adam işte bir daha geçemez kardeşim, adamlar bekliyorlar. Bekliyorlar. Amerika'da hiç geçemez. Gecenin 24'ünde bekliyorlar. Bekliyorlar da adam kırmızı ışıkta geçene ne ceza veriyor? Bir de onu söyle bakayım bir. Canını okuyor senin. Ehliyetini alıyor. Arabanı alıyor. Ve bunu da böyle hadi canım şimdi idare edelim kaydı yok. Adam yerleştirmiş sisteminde yakaladığı zaman tak diye şey yapıyor. Dolayısıyla ceza insanı belli bir rotaya sokuyor. Hem ceza yok. Hiçbir şey yok lan. Canım, cicim, hoş olun, güzel olun falan. Hikaye yok. Çünkü insanların tabiatı hepsi aynı değildir. Cibilliyetler aynı yaratılmamıştır. Dolayısıyla eğitimde de zecri tedbirler olacak mı olacak? Ha, bazısına da çocuğa her zaman her böyle kalk dediği zaman, su kuk dediği zaman peynir vermeyin diyor. Hatta İmam-ı Gazali Hazretleri bazen de bunu sert yerde yatırın. Ve çocuğun önüne bazen kuru ekmek sadece tuz koyun. Çünkü bu eğitim meselesi. Anlasın ki her zaman aynı şekilde eğer varlıklı bir aile ise bal börek yok, bunu bilsin.
Bal börek yok yani.
Çünkü onun zihnine o yerleşsin. Onlar kesildiği zaman bu açıkta kalır. Ne yapacağını bilemez, intihar eder. Eğitimde bu esas mıdır? Esastır. Dolayısıyla insanların tabiatları da farklı olduğu için farklı muamele yapılmış mıdır? Yapılmıştır. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün peygamberler eğitimde insanı en iyi tanıma konusunda zirvededirler. Hiç kimse onların seviyesinde değildir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam huzuruna birisi bir geliyor. Adam konuştukça konuşuyor. Peygamberimiz Aleyhisselam arada şey yapıyor, habire kesiyor, konuşuyor. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, senin diyor kaç dişin var? İşte efendim 32 dişim. Peki diyor bu dişin önünde kaç tane perde var? Ha dilin önünde, özür dilerim. Kaç tane dişin var? 32. Peki diyor senin dilin önünde diyor kaç tane perde var? Adam bir düşünüyor. 32 diş. Kapattığı zaman dil içeride kalıyor. Dudaklar. Dişlerim diyor 32 tane dişim ve dudaklarım var efendim diyor dilimin önünde. Peki diyor bunlar diyor mani olamıyor mu senin dilini kontrol etmeye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en ağır hitabıdır bu. En ağır hitabıdır. Adam da biraz idrak olsa bir de aynı şekilde ağzını açmaz ona. Dolayısıyla adamın idraki kıtsa, anlayışı kıtsa ona da aynı şekilde anladığı dilde söylemek lazım mı? Elbette ki lazım. Yoksa herkese canım cicim değil. Çünkü doktora gidiyorsunuz hastalandığın zaman herkese verilen ilacın dozu da aynı olmuyor.
Hasta ağırdır. Hücum tedavisi uygular. Farklı bir tedavi uygular. Dolayısıyla herkesteki hastalık farklı farklıdır. Farklı farklı olduğu için de farklı farklı tedaviler mi gerekir? Elbette. Her devletin kanunları var. Kanunlar kimin içindir? Kötü niyetli kimseler içindir. İyi niyetli kimse veyahut da aynı şekilde kanunları bilen ve uyan kimse için problem yok ki. Böyle bir şey olmaz zaten.
O zaten kendi kendini kontrol ediyor.
Evet, çünkü hele bir kimse ehl-i sünnet itikadında bir Müslümansa bu kimse ahirette hesap vereceğine inandığı için devlet hakkını bilir, devlet hakkını bilir, kul hakkını bilir, vatandaş hakkını bilir, gayrimüslim hakkını bilir, hayvan hakkını bilir, Müslüman hakkını bilir, hepsini bilir. Evlat hakkını, hanım hakkını, koca hakkını, ana baba hakkını bildiği için tir tir titrer. Yarın ahirette bunların hesabı bana sorulacak diye. Bunu zaten başına jandarma, polis dikmene gerek yok. Yani bunu aynı şekilde altın dolu odaya soksan çıksan bir tane altını cebine koyamaz. Hem kamerayla tespit etmene gerek yok. O zaten o kameralar olsa da olmasa da tespit edildiğini farkında. Yaptığı bütün işlerin kayda alındığını biliyor. İnanıyor ve ona göre yaşıyor. O zaman problem olmaz. Mesela Osmanlı döneminde ben merak ederdim böyle o lonca sistemler var ya, esnaf. Evet. Esnaf mesela kendi kendini kontrol ediyor. Mesela namaza gidiyorlar falan. Sadece mesela kapıya böyle bir ip çekiveriyorlarmış ha, hayvan girmesin diye. Mağaza, dükkan açık ha. Bırakıp gidiyor. Şimdi kapalıları biz kırıp geçiriyoruz ya.
Evine giriyoruz adamın.
Evine giriyoruz adamın. Evine giriyoruz. Kapalılara şey yapıyoruz. Açık hiç kimse girmez. Peki herhangi kimsenin hatırına gelebilir mi böyle bir şey? Gelmez. Mesela Osmanlı döneminde yine şimdi anlamakta zorlandığımız bir hadise. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman gazetelerde gösteriliyor. Sadaka taşları diye bir şey var. Mesela o sadaka taşlarına şimdi İslamiyet'in bir emri var hadis-i şerifte. Sağ elin verdiğini sol el bilmesin. Fakire bir şey verdiğiniz zaman minnet altında kalıyor. İşte Mustafa Toköz Osman Ünlü fakire verdiği zaman o fakir Osman Ünlü Mustafa Toköz'ü gördüğü zaman ceketini itmek mecburiyetinde kalır. Ama Osman Ünlü veya Mustafa Toköz fakire bir şey verdi ama fakir bilmiyor onun verdiğini. Mustafa Toköz ve Osman Ünlü de bilmiyor o fakire gittiğini. Dolayısıyla o minnet altında kalmıyor. Onu da koruyorsun. Sen de nereye şey yaptığını bilmiyorsun. İşte o sadaka taşlar onun için yapılmış. Gidiyorsun sadaka vereceksen 3 kuruş 5 kuruş koyuyorsun, çekip gidiyorsun. Bize ne kadar ters geliyor şimdi. İhtiyacı olan fakir gelirmiş. Mesela diyelim ki orada 500 lira var. Ne kadar ihtiyaç var? 50 lira. 50 lirasını alıyor. Bize ne kadar tuhaf geliyor değil mi?
<laughs> Komik geliyor.
50 lirasını alıyor. Fazlasını almıyor. İhtiyacım bu kadar diyor. O da ihtiyacını bitirip dağıtırsa o da koyuyor oraya. O da koyuyor oraya.
Biz şimdi sadaka taşıyla beraber alıyoruz.
Biz sadaka taşının kendisini çalıyoruz şimdi. Alıp götürüyoruz. Bize böyle tamamen ters. Mesela insanların hata ve kusurları, insanların cibilliyeti yaratılışlarına göre, daha doğrusu hastalıklarına göre arkasından konuşmak değil, o gıybettir. O değil. Ama bakıyorsun tedavi için çağırıyorsun. Arkadaş senin bu hatan vardır. Bu hatan, yani tamam şimdi hata aynı oldu ama bir daha yaptığı zaman cezası da budur. Şart diye aynı şekilde bu yapılması lazım mı? Lazım. Sert cezalar verildiği zaman, tavırlar alındığı zaman hem yazık değil, hayır.
Eğer sert tavır almasa, bu çocuğumuz da olmuş olsa çocuk o cibilliyette gidecek, kendini de başkalarını da helak edecek. Dolayısıyla biz